Matematik videolarımıza devam ediyoruz. Bir önceki videoda doğal sayılara bakmıştık. Bunlar sıfırdan itibaren bir, iki, üç, dört diye birer artarak giden sayılardı. Bunları bütünleri saymak için kullanıyorduk. Ve sınırı yoktu. Sıfırı da hiç olmayan bir çokluğu belirtmek için kullanıyorduk. Şimdi bu sayıların haritasını çıkaralım. Gözümüzde daha iyi canlansın. Şu doğru. Bunun için iyi görünüyor. Önce sıfırı yerleştirelim referans noktamızı. Mesela burası olabilir. Bu tamamen bir seçim. Şimdi birimimiz ne olsun? Örneğin şu kadarlık uzunluğa bir birim diyebiliriz. Bu birim ya da ölçek çalıştığımız konuya göre değişir. Eğer çok büyük sayılarla ilgileniyorsak ölçeğimizi biraz daha küçük tutmakta fayda var. Şimdi biri şuraya yerleştirdik. Artık bütün sayıları yerleştirebiliriz. Zaten doğal sayıları şu şekilde birer artarak, arttırarak yerleştirmek kolay. Ama bunun dışında bütün sayı gruplarını buraya yerleştireceğiz. Şimdi burada görünen güzel bir şey var. O da bu tarafa gittikçe sayıların büyüdüğü. Kıyaslama açısından bu iyi. Şimdi aklımıza şu soru geliyor. Acaba burada da sayılar olmalı mı? Negatiflere ihtiyaç var mı? Ya da eksili sayılara? Bunun için şöyle bir örnek verelim. Diyelim ki siz asansörün katlarını numaralandırıyorsunuz. Şurası sıfır, zemin kat, burası bir, burası iki, üç. Ama bu tuhaf bir bina. Alta doğru da gidiyor. Ne yapabilirsiniz? Onlara da farklı isimler verirsiniz. Otopark gibi. Ama şöyle yaparsanız buraya eksi bir, eksi iki, eksi üç derseniz insanlar hem hangi yöne gittiklerini bilirler hem de ne kadar çok gittiklerini bilirler. Negatif sayıları bu şekilde kullanırız. Bunun dışında örneğin sıcaklıklarda bir referans noktamız olur. Onun üstündeki sıcaklıklar bizim için artı sıcaklıklar, diğerleri eksi sıcaklıklar olur. Bu da tamamen bir seçim.
Diğer bir kullanım alanı da alacak, verecek konusu. Bunlar da farklı türlerde e, çokluklar olduklarından işaretle bunu belirtiriz. Farklıdan ziyade zıt olduklarından işaretle bunu belirtiriz. Şimdi negatif sayıları da yerleştirelim. Eksi bir buraya geliyor. Eksi iki, eksi üç. Bunların da sınırı yok. Bu tarafa doğru ucu açık bir şekilde devam ediyorlar. Negatif sayılar pozitiflerden küçük, dikkat ederseniz. Sayılar bu tarafa gittikçe büyüyor, bu tarafa gittikçe küçülüyorlar. Dolayısıyla harita çıkarmanın bu anlamda bizim için bir avantajı oldu. Tam sayıları yazmak gerekirse bir yerden başlatmak zorundayım. Mesela eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört diye gidiyor. Bunlara tam sayılar deriz. Yani doğal sayılar, bir de negatif sayılar bir arada yazıldığında doğal sayıları elde ettik. Bunlarla bütün çoklukların hesaplamaları yapılır. Onlarla ilgili kurallar çıkartılabilir. Şimdi buna sayı doğrusu diyoruz. Buradaki doğruya. Sayı doğrusuna tam sayıları yerleştirdik. Boşluklar kaldı. Her bir noktaya, boşluklardaki her bir noktaya yeni sayılar ekleyeceğiz. Kesirli ve kesirli olmayan sayılar. Onlar için de sonraki videolarda devam.